Arkadaşlar ben hikaye yazıyorum. Yani hikayemi okum, okumamı falan istiyorsanız şey yapabilirim. İlk hikayeyi. Sonra bu da diğer hikayem. Bu da diğer hikayem. Şöyle bir hikayem daha var. İsteyen hikayem var. Böyle iki bölüm hikayem var. Birinci bölümü. Şurada ikinci bölümü. Hikayem. Burası birinci bölümü hikayenin. İlk. Burada ikinci bölüm hikayenin. Şurada böyle bir hikayem var. Küçücük. Devam edeceğim. Bunu devam edeceğimi düşünüyorum. Büyük bir uzun bir hikayem var. Bir sayfa falan. Böyle şeyler falan yazıyorum. Hikayem var. Bir şehrim var. Hikayem de bu. Diğer şehrim. Bunlar da benim okuduğum kitaplar. Yine kitaplar falan. Bunlar da benim defterlerim. Kareli bu. Şöyle kareli bir defterim var. Bir de böyle bir defterim var. Böyle bu da kareli. doksan altı yaprak. Bir de böyle bir şeyim var. Bu düz. Bir de müzik defterim var. Bu benim matematik defterim. Bu e, coğrafya defterim şu. Bu biyoloji defterim. Bu din kültürü defterim. Bu fizik defterim. Bu da tarih defterim. Böyle defterler falan var işte. Böyle kalemlerim var. Dondurmalı mavi kalem var. Mor kalemim var. Turuncusu var. Bir de sarısı var. Böyle kalemlerim var. Şöyle kalemim var. Böyle bir tane kalemim var. Böyle bir silgim var.
Şöyle böyle işte. Yapıştırıcım var. Kalem taşım var. Böyle bir fosfor kalemim var. Böyle bir tane fosfor kalemim var. Şöyle bir pembe bir kalemim var. Böyle siyah bir tükenmez kalemim var. Bir tane de şöyle mor var. Mor olduğunu alım var. Kırmızı böyle tükenmez kalemim var. Ucu yok. Böyle bir tükenmez kalemim var. Böyle bir fosforlu kalemim var. Kapalı bu şekilde. Böyle mavi tükenmez kalemim var. Sonra böyle mor bir tükenmez kalemim var. Diğer kalemimde. Böyle bir şey var. Sonra böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Başka falan var. Evet, bunlar var arkadaşlar. Şimdi bunun için bunu doldurayım mı? Ben başka şeyler göstereyim size. Moralin sana bozulmasın. De, şöyle pürü bir şeyim var. Böyle şöyle. Dali'nin böyle bir şey var bende. Kolonya var. <laughs> Böyle bir şey var. Böyle bir şeyim daha var. Böyle bir şey var arkadaşlar. Böyle bir şey var. Bir de böyle bir kokulu şeyim var. Şöyle bir kokulu şeyim var. Bakın. Bilekliğim var.
Bekleyin, ben size bir şeyler göstereceğim. Bir tane bir oyuncak bebeğim var. Tıt tıt. Dur orada oyuncak bebek düşeceksin. Tamam. Başka şeyler göstereceğim size şimdi, bekleyin. Barbie'nin anahtarım var. Tokam var. Tokam var. Bilmiyorum ama bu da var. Kırmızı bir lastikli bir şey var. Bekleyin. Bu da benim resmim G ile başlamıyor ama G harfiyle almışlar. Böyle bir şey var. Bakın sürpriz. Böyle bir şey var. Ve ayna bu. Aynaya evet işte ayna. Oradaki kişi de benim ama kendimi göstermiyorum. Bu da ben. Bu da benim çorabım. Nasıl beğendiniz mi? Bir de böyle bir çorabım var. Buna böyle bir tokam var. Bakın Harry Potter çorabım var. Sonra şöyle bir püskülü çorabım var. Böyle bir çorabım var. Böyle bir çorabım var. Bir de pembe panterim var. Böyle bir çorabım var. Ben bunun ismini bilmiyorum ama böyle bir çorabım var. Pandalı bir çorabım var. Panda. Yiyeceğim onu. Böyle bir çorabım var. Böyle çarp var. Şöyle çarp var. İçinde böyle de var. Bu da pembe. Var. İçinde pembe var. Var. Bir çorabım var. Bakın çiçekli bir çorabım var. Böyle baba çorabım var. Böyle bir çorabım var. Bir de şöyle bir çorabım var. Bebek hoş geldin. Şöyle taş yapmaya çalıştım. Mini bebe yaptım. Şu da bir baronu. Yaprak şeklini kesmiştim de bükülüyor. Bak yaprak. Bir küçük bir tane pantolon yaptım. Şöyle bir sevim var arkadaşlar. Babamın aldığı şey. Bebekli surprise. Böyle surprise miydi? İsmi neydi bunun? İçinde işte bunları çizmişim. Şeyi yanlış gösterdim. Böyle. Bu peçete çektiğimde saatimde de vardı peçete. Ve işte ben bunu yapmışım da. Böyle bir şeyler yapmışım. Böyle bir şey. Ha dur lan, böyle bir şeyler yapmışım. Bak böyle şeylerimiz daha var. Ondan sonra şöyle var. Doktor Banzo. Banzo Bunny. Bu ne? Çıkın çıkın. Hiç görünmeyen kişi. Baba. Böyle bir şey. Böyle bir şey. Şöyle güzel bir şey yapmıştım. Hep hoş geldin. Çok çarpılı böyle peçete. Bunu güzel çizmişim. Ben peçete çizimi çok iyidir benim.
Bak böyle bir şey çizeyim. Böyle bir sistem. Catnap bu da. Dur lan, Catnap'in şey gözükmüyor. Hı. Böyle bir şey çizmişim. Böyle bir şey çizmeye başladım. Bunlar Brawl Stars karakteri. Bu Emz'in, bu Tara'nın, bu Bebe'nin, bu da Barley'nin. Bu da böyle bir şey çizeyim. Böyle bir şeylerimiz resim var. Arkadaşlar yapmıştı. Böyle bir resim var. Bir de böyle bir resim çizdim. Defen resim var. Bunları ben çizdim. Şimdi böyle bir deftere geçiyoruz. Markası Postful olan bir defter. Adım görmeniz gerek yok. Adım da benim. Bekle. Bu benim Patrick. Bu onu bilmiyorum. Oradaki yengeç yapayım. Bu Baldi. Bakın işte bu havuç. Bunlar bu elmaymış. Bu gözlük bildiğiniz. Bu da böyle bir şey yapayım dedim. Bak kedi yaptım. Ben bir şey yapayım dedim. Bu arkası böyle böyle. Böyle. Bu küçük şerit aldırmayın. Benim aklıma çok küçük dede, küçülen dede geldi. <laughs> Bakın buradan bir şey. Bu minyon. Bu diğer minyon. Bekleyin. Diğer minyonu gösterdim ama size şey göstermedim ben. Ha, böyle örümcek. Böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Bu bir Max Frank seçtim. Köpek ve aslancık, bu da aramıyor. Bu Max Tom seçtim. Bu da Jerry. Bu da rengarenk bir resim. Bu da iki tane şey istedim böyle. Arkası da böyle. Uzaylı Among Us ve Among Us Devil Angel. Tefekçi Venom. Bu da Superman, diğeri de böyle. Bu, bu da Hulk. Bu da böyle bir resim çizmişim. Bu da böyle bas. Bassana mı? Bu Spike. Leon. Bu da Ghost Spider. Bir de bir gökkuşağında böyle bir şey var. Şu da benim oyuncak bebeğim. Ablanım.
Kissy Missy. Hmm, küçük bir Yunus balığı. Köpeği. İki tane bir oyuncak köpek. Böyle bir şeyimiz var. Oyunu. Bir de küçükken oynadığım bir oyuncak var. O da burada. Bak top var. Toplar falan da var. Bakın. Böyle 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 gösterdim. Bakın böyle ayı var. Ayı topu var. Zaten ben bunu küçükken oynuyordum bu arada. Bu arada ben bunu küçükken oynuyordum arkadaşlar. Her şekilde var. Bu da böyle bu dürbün yapmaya çalıştık. Dürbün. Kürek bu da. Böyle bir şey var. Küçük bir top var. Bir de Naruto var. Naruto'nun bu arada eli yok. Elsiz ve ayaksız Naruto yapmıştım. <laughs> Bunları atayım ben içine. Bu da kardeşimin projesi. Bu küçük heykelcik. Bu oyuncak sinemamız. Bu da böyle bir şey. Bu böyle. Bu da böyle bir şey. Bunları böyle daha yakın görmek istiyorsanız bakabilirsiniz. Böyle. Bu evimiz. Evimizin içinde benim küçüklük gözlüğüm var. Bir de evimizin kapısı için Minecraft kapısı var. Kapı kapı şey yapıyoruz. Kapıyı kırdık yanlışlıkla. Ay. Nefes kalmış erken. Bu da Kalyo yapbozu zaten. Bakın T V T'li defterim var. Bak böyle, böyle bir şey etmişim. Ve şöyle bir defterim var. Bu da bizim Osman hocamız. Var. Böyle hareket ediyor. Kolları. Böyle bir amcamız var. Osman. Bu kalemi biliyorsunuz. Bakın bu da Osman. Gördüğünüz gidebiliyor. Bir tane de getiriyorum. Küçük bir yunusumuz var. Araba var yine. Böyle Osman şey var. Yanlışlıkla içindekini çıkardım. Böyle bir şey var. Böyle asker şeyimiz var. Bakın ne var bende? Peri. Kelebek yani. Uçak var.
Bir de şöyle bir yaprak var. Yaprağı göstereyim size. Yapbozu. Bu da kardeşim yapbozu. Hadi benim sahilden topladığım deniz kabuklarından. Bir tane daha çağırdım. Bakın. Böyle var. Bu midye. Böyle deniz kabuğu var. Koleksiyon yapmıştım. Bu taş. Böyle var. Bakın böyle var. Böyle var. Bir de böyle. Şöyle göstermek için yine yapayım. Böyle var. Böyle. Bakın böyle var. Bakın. Böyle var. Bu da diğer taşım. Bu da taş. Bir de böyle bir şey var. Böyle bir su var. Bu diğerinde de taşım. Bakın böyle bir deniz kabuğu var. Böyle bir tane daha var. Böyle var yine. Çok huylandım ya. Göstereyim. Böyle var. Hey, biraz konu ya. Huylanıyoruz. Bakın böyle var. İşte böyle. Demiş. Böyle var. Bakın böyle var. Böyle var. Bakın böyle bir tane daha var. Böyle var. Şundan bir tane daha var.
Böyle var. Bakın böyle bir tane daha var. Bakın. Hepsini göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın böyle bir şey daha var. Ben de bilmiyorum. Dedim size değil mi var diye. Bakın var. Bakın böyle bir şey var. Böyle bir tane daha var. Böyle var. Ne ara buraya geldik bilmiyorum. Kim göstermek size böyle bir şey daha var. Böyle bir şey var. Şöyle gözüküyor. Böyle var. Bakın böyle var. Bir de şöyle var. Böyle bir şey var.